Merhaba sevgili gençler. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütfu, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi yedinci sınıf ikinci ünite konularımızı işlemeye devam ediyoruz. Evet, bugün haccın nasıl yapılacağını birlikte öğreneceğiz inşallah. Haccın farzları üç tanedir. bir. İhram, iki. Tavaf, üç. Vakfe. Farz ne demekti? Allah-u Teala'nın yapılmasını kesinlikle emrettiği şeylere biz farz diyorduk. Farz ikiye ayrılıyordu. Farz-ı ayın ve farz-ı kifaye. Farz-ı ayın her bireyin kendisi üzerine düşen farz, beş vakit namaz gibi, cuma namazı gibi. Farz-ı kifaye bazı Müslümanların yapmasıyla diğerlerinin üzerinden düşen farzlardı. Cenaze namazı kılmak ve toplulukta selam almak gibi. Evet, haccın farz olması için şu şartların oluşması gerekir. Yani aslında şöyle de sorulabilir. Hac kimlere farzdır? Evet, bir, bireyle ilgili olanlar maddi durumu iyi olmalı. Aslında eskiden maddi duruma bakılmaksızın yol bulabilen gidiyordu. Fakat şimdi organizasyon Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yapıldığı için pasaport, vize işlemleri, oradaki otel masrafları derken çok ciddi bir yükümlülük getiriyor ve bunun için birinci şart maddi durumun iyi olması gerekiyor. Yani arkasında bırakacağı ailesinin geçim sıkıntısı çekmemesi gerekiyor. İki, ergenlik çağına gelmiş olmalı. Yani kişinin buluğa ermiş olması burada haccın kişiye farz olmasındaki şartlardan bir tanesidir. Üç, özgür olmalı. Yani tutsak, esir olmamalı. Dördüncüsü de akıl sağlığı yerinde olmalı. Genel şartlar: bir. Yol güvenliğinin olması, yani geçilecek bölgenin savaş ya da hastalık gibi, salgın gibi unsurlar barındırmaması ki günümüzde yolculuklar uçakla yapıldığı için belki bu iki şey de ortadan kalkmış olabilir veya genel bir hava e, muhalefeti diye tarif edebileceğimiz bir şeyin sis ve benzeri şeylerin olmaması gibi. İki, hac mekanlarında bulaşıcı hastalıkların olmaması gibi. Evet, tam da yaşadığımız günü anlatan bir durum. Yani özellikle kovid on dokuz salgınıyla birlikte insanların toplu bir şekilde ibadet etmeleri de sınırlanmış oldu. Hac ile ilgili bazı kavramları öğrenelim. Genelde hep biliriz, ihrama girmek diye bir tabir duyarız ama bu tabir nasıl açıklanır çok bilmeyiz. Hac ve umre ibadetleri yerine getirilirken giyilen kıyafete ihram elbisesi adı verilir. Aslında bu elbiseden daha çok o tutumun adıdır ihram. Şöyle ki ihram haram kılınmak anlamına geliyor. Özellikle Allah-u Teala'nın ve emrettiği, Peygamberimizin de sünnet olarak uyguladığı birçok uygulama ihramlıyken bizlere yasak kılınıyor. Örnek veriyorum, bir böcek öldürmek, vücudumuzdaki tüyleri kopartmak gibi birçok şey bize yasaklanıyor. Burada bize özellikle Allahü Teala'nın ihram konusundaki e, emri bizim hayatta bazen kendimizi birçok şeyden mahrum etmemiz anlamına da geliyor. Hacda nefis terbiyesi de son derece önemli sevgili gençler. Zemzem, Kabe'nin yanında bulunan kuyu ve o kuyunun suyunun adıdır. Daha önce hatırlarsanız biz dersimizde bunu açıklamıştık. Zemzem dur dur anlamına geliyordu. Hazreti Hacer, Hazreti İsmail'in susuzluğunu gidermek için Safa ve Merve tepeleri arasında koşturmuş. Buna şimdi say ibadet diyoruz. Ve orada çıkan su zemzem. Hatta su gitmesin diye zemzem diye ayağını oraya koyması bu suya isim olmuştu. Evet, telbiye duası. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, buyur Allah'ım buyur. Lebbeyke la şerike leke lebbeyk, buyur senin ortağın yok ya Rabbi buyur. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Hamd, nimet ve mülk senindir, senin ortağın yoktur. Evet, hacı adaylarının bu duayı ihramlarını giyerken yapmaları zorunludur. Evet, aslında herkesin bu duayı öğrenmesi gerekir. Lebbeyk, buyur Allah'ım buyur nidalarını özellikle haccın oradaki manevi ortamını yansıtmada çok büyük etkisi olduğunu unutmayalım. Biz de başka zamanlarda bile Allah'ın emrine uyarken bu duayı coşkuyla söyleyebiliriz sevgili gençler. Evet, vakfe. Arefe günü öğle vaktinden bayram sabahına kadar bir süre Arafat'ta bulunmak demektir. Vakfe özellikle haccın sembollerinden bir tanesidir. Tabiri caizse mahşerin provasıdır. Tavaf, Hacer-i Esved yani siyah taşın bulunduğu yerden başlayarak, hatta onu selamlayarak başlayarak Kabe'nin etrafında yedi kez dönmektir. Evet, tavafta da özellikle kalbimizin Kabe'ye bağlı olduğunu, Allah'ın emri için orada olduğumuzu ve Kabe'nin etrafında dönerken özellikle Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirmekteki coşkumuzu, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini yapmadaki coşkuyu, Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'i, Hazreti Hacer'i selamladığımızın coşkusuyla tavafımızı yerine getirirken elimizi açar, gönlümüzden geçtiği şekilde dualarımızı yaparız sevgili gençler. Say, hani kelime olarak koşmak, çabalamak, gayret etmek Türkçe'de de kullanılıyor. Gayret demek say. Evet, Mekke'de bulunan Safa ve Merve tepeleri arasında yedi defa gidip gelmektir. Safa'dan Merve'ye dört, Merve'den de Safa'ya üç kez gidilir. Buna say denir. Tabi o zamanki Hazreti Hacer döneminde Orası çok zorlu bir iklim, zorlu bir şart, zorlu bir tepeydi. Şimdi günümüzde hacılar için orası kolaylaştırılmış. Tabiri caizse bir otoban gibi geniş, altı mermerde yapılmış serinlik. Ama Hazreti Hacer'i anlamak için o sıcağı yaşamak lazım, o susuzluğu yaşamak lazım. Evet, son kavramımız şavt. Şavt da Kabe'nin etrafında bir kez dönmeye şavt adı verilir. Yedi defa dönüldüğü zaman da bunun ismi artık tavaf olmuştur. Evet, anlattığımız konularla ilgili bazı spot bilgiler verelim. Peygamberimiz bir hadisinde dini bir amaçla ziyaret edilebilecek üç mescidin bulunduğunu ifade etmiştir. Bunlar Mescid-i Haram, yani Kabe'de, Kabe'dir, Mekke'de bulunur. Özellikle Kabe Müslümanların son kıblesidir. Önceleri kıblemiz Kudüs'tü. İki, Mescid-i Nebevi, yani Peygamberimizin Medine'ye gittiğinde yaptığı mescit, etrafına Suffa ashabını yerleştirip ilim merkezi haline getirdiği kutsal mekan. Üç, Mescid-i Aksa, ilk kıblemiz. Bugün Kudüs'te bulunan bu mescidimiz bir nevi esaret altındadır. Rabbimiz inşallah bizlerin gayretiyle, sizlerin gayretiyle o Kudüs şehrindeki Mescid-i Aksa'mızı tekrar hürriyetine kavuşturacaktır. Evet, püf noktası bölümündeyiz. Hac ile ilgili kavramlardan biri olan ihram iki farklı anlama gelir. Hem hacıların giydiği dikişsiz giysiye verilen isimdir, hem de normalde yasak olmayan bazı davranışların hacda yasak olmasını ifade eder. Yeni, yani giyilen ihram ve uyulan ihram vardır. Bunu biz biraz önce detaylı bir şekilde aktarmıştık ihramla ilgili. Evet, biliyor musunuz? Hac ile ilgili bazı kavramlar Hazreti İbrahim'in ve ailesinin başına gelen bazı olaylarla ilgilidir. Evet, mesela Hazreti İbrahim'in Allah'ın emriyle eşi ve çocuğunu bıraktığı yerde çıkan su zemzem suyudur. Eşi Hacer'in yardım aramak için koştuğu iki tepe Safa ve Merve tepesidir ve bu çırpınış e, özellikle Say ismiyle ibadet şekline dönülmüştür. Evet, hac ile ilgili mekanları birazcık isterseniz öğrenelim, üzerinde düşünelim sevgili gençler. Hac ile ilgili mekanlar deyince ilk aklımıza gelecek Kabe'dir. Evet, Kabe'ye vardığımız zaman tarifsiz bir manevi coşkuya ulaşıyoruz. Yeryüzünde en çok ibadet edilen yer Kabe'dir. Yaklaşık bin dört yüz yıldır İslam ümmetinin kıblesi. Ama ondan öncesinde de Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail döneminden Peygamberimize kadar binlerce, on binlerce yıl belki de Ümmetin ibadet ettiği yer. İbrahim Aleyhisselam'ın ümmetinin Hanef olan, tevhid inancını sahiplenmiş olan insanlığın yöneldiği kıblesidir. Mekke'de İslam alemince kıble kabul eden kutsal yapıdır. Başka bir ismi de Harem-i Şerif'tir. Evet, büyük cami olmasıdır. Aslında belki de yeryüzünde aynı anda bu kadar çok kişinin ibadet ettiği başka bir mekan yoktur. Yanlış bilmiyorsam bir milyondan fazla insan aynı anda namaz kılabiliyor. Nasıl yapılıyor bu? Katları var. iki üç kat. Arka taraflarda büyük bir arazi var ve insanlar orada zaten dönecek yön sıkıntısı olmuyor. Çünkü Kabe'nin her tarafından görülmesi kıble olduğu için. Hani biz camide bir tek yöne yöneliyoruz ama orada daire şeklinde saflar oluşabiliyor. Evet, Mina kurban kesilen yerdir. Bayram günleri hacılar burada şeytana taşlama görevlerini yerine getirirler. Daha sonra kurban keserler. Hacerül Esved, Kabe'nin duvarında bulunan cennetten geldiğine inanılan taşın adı. Siyah taş anlamına geliyordu. Peygamberimizin onu selamlayarak değer verip arkasından tavafa başlaması ümmeti Muhammed'in de Hacerül Esved'e saygı göstermesi demektir. Yalnız hiçbir şekilde unutmayalım, bir sembol hiçbir zaman dinin gerçek ibadet anlamına gelmez. Yani Hacerül Esved'e saygı göstermek bir ibadet değil, peygamberin sünnetinden kaynaklanmaktadır. Yani onu öpmek için insanların hakkına girmek, onlara eziyet etmek doğru değildir. Umre'de özellikle bu yapılıyor. Hacerül Esved'e dokunabilmek için insanlar birbirlerini iteliyorlar ve onların hakkına giriyorlar. Uzak durmak gerekir bu tür eylemlerden. Safa ve Merve, Kabe'nin yakınlarında bulunan iki tepenin adıdır. Bu iki tepe arasında gidip gelmek suretiyle say yapılır. Safa ve Merve artık tepe özelliğini neredeyse yitirmişler desek yeridir. Küçücük bir yükselti demek doğrudur. Ama eskiden gerçekten büyük tepeymiş. Şimdi hacılara kolaylık olması için yapılmış ama orijinalliğini de maalesef yitirmiş. Evet, Müzdelife, akşam ve yatsı namazlarında namazların birleştirerek kılındığı yerin adıdır ki buna cemi tehir diyoruz. Yani yatsı namazı vaktinde önce akşam namazını sonra da yatsı namazını kılmak, namazı tehir etmek yani ertelemek ve birleştirmek anlamlarında kullanılıyor. Arafat, hacıların Kurban Bayramı'nın Arefe günü toplandıkları Mekke'nin doğusundaki tepeye verilen addır. Burada bir süre beklemek de yine haccın önemli bir ibadetidir.
Evet, hac ile ilgili zaman çizelgesi. Evet, bayram arefesi gündüz yani dokuz Zilhicce. Öncelikle gençler şunu bilmeniz lazım. Hac Zilhicce ayındadır. Evet, ihrama girip Arafat tepesinde hareket eden ve gün içerisinde en az bir sürede olsa orada bekleyiş vakfe diye adlandırılır. Öğle ve ikindi namazlarını birleştirerek kılınır. Burada da yatsı ve akşam namazında olduğu gibi geciktirme değil, tam tersi ikindi namazı öne alınır. Cemi takdim denir buna. Öğle namazının vaktinde önce öğle namazı, arkasında ikindi namazı birleştirilir. Evet, bayram arefesi gece yani dokuz Zilhicce'yi on Zilhicce'ye bağlayan gece, Arafat'tan Müzdelife'ye geçiş ve orada bir süre bekleyiş, akşam ve yatsı namazlarının birleştirilerek kılınması, şeytan taşlama için taş toplayışı. Evet, şimdi gelelim bayram bir, iki, üçüncü günlere yani Zilhicce'nin on, on bir ve on ikinci günlerine. Bayram sabahı tavaf, kurban kesme, şeytan taşlama ve tıraş olma sonrasında istenirse ihramdan çıkış ve bayram günlerinde şeytan taşlamaya devam edilebilir. Zaman çizelgesi de böyle. Ayet-i kerimede buyuruldu ki, gücü yetenlerin o evi, Kabe'yi hac etmesi Allah'ın insanları üzerindeki bir hakkıdır. Ali İmran Suresi doksan yedinci ayet-i kerime. Sorumluluğu bilinerek yapılan hac, ümmetin buluşması, sosyal bir kaynaşma ama insanların en çok da anneden doğduğu gibi tertemiz, günahsız hale gelmesidir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdular ki, bir kişi sırf Allah rızası için haccını yerine getirirse annesinden doğduğu gibi tertemizdir. Rabbim inşallah bizlere imanı anlamayı, salih amelleri rızasına uygun bir şekilde yapmayı nasip etsin. Derslerinizde başarılar diliyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.